Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni oyuna başlamış sarı yavrumu uçuracağım. Yeni teke düştü. Geçen gün bir uçurdum. Bugün ikinci uçuşu. İlk uçuşunda fena şeyler sergilemedi. Bugün daha iyi olmasını bekliyorum. Uçuracağız, hep birlikte izleyeceğiz. İyi seyirler. Kuş olmadığı halde hareketleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı yakın geliyor. Arada kaçırdığım çalışmalar oldu arkadaşlar. Hepsini çekemedim. Bu aralar incek sıkıştı iyice.